Evet, selamünaleyküm dostlar, beyler, ben Levent Boztepe. Değerli arkadaşlar, kuşlar geldi. Sabah 5 gibi gittik aldık kuşlarımızı. Beyler kuşçuluğu apar topar bırakmasının sebebi zaten şimdi birazdan göstereceğim. Beyler kuşların hemen hemen hepsi hazır. Yani yavru, yavru kısımları hazır. Damızlıklar da var. Beyler mesela şöyle söyleyeyim. Beyler şu ön tepe beyazı, şu ön tepe beyazı şunu. Beyler 20 bin liraya almış, 20 bin. Şampiyon Ankara'da bayram toplayan kuşu. 20 bin liraya almış. Yani diğerleri tam çıkartamadım. Diğerlerini tam çözemedim. Şu anda ben kendim bakıyorum. Kuşlar şu anda hangisi hangisidir diye. Daha yeni geldim. Buradan bakıyorum. Şöyle bakıyorum. Beyler bu da benim tanıdığım kadarıyla beyler bu dumanlı da benim 36 baş yapan dumanlı erkeğim olması lazım. Ayağında marka varsa bana aittir. Bakacağım şimdi. Hop gel bakayım buraya. Bakayım markası var mı? Ulan yanıldım mı lan? Yok. Yanılmamışım arkadaşlar, yanılmamışım. Marka tam burada bileğinde. Beyler benim Gökhan'a verdiğim kuş. Markası tam burada. Evet, gördünüz mü arkadaşlar, markam burada. Beyler bu kuşu zaten indirme şansınız kimsenin yoktur, ben inanmıyorum. Beyler hazırdır o. Yani kanatlarını kesmiş. Ondan sonra Bulut'un kızı var. Aha burada. Onu da buldum. Bulut'un kızı bu. Beyler bu dumanlar hep onların yavrusu beyler. Bulut'un kızı da bu. Beyler kaç yaşında? Evet, Bulut'un kızı da bu. Benim seyrettiğim en büyük kuşlardan bir tanesidir o. Krem dişime bakacağım. Benim şampiyon krem dişime. Onu bulamadım. Onu bir türlü bulamadım. Niye bulamadım onu da bilmiyorum. Beyler bu dumanlar falan hep ondan gelmedir ha. Bakıyorum krem dişiye, krem dişiye, krem dişiye. Arkadaşlar krem dişiyi bulamadım. İşin gerçeği bu. Krem dişiyi bulamadım. Değerli dostlar, bu kuşların hepsi beyler büyük miktara ve şampiyon kuşlar almış. Çoğu yavru ve 10-15 tane hazır yavru var. 10-15 tane hazır yavru gözüküyor şu anda. Krem dişimi buldum arkadaşlar. Eğer bu ise tabii ki. Bakayım. Beyler kanadı kuyruğu kesilmiş. Bu da benim krem dişim olması lazım. Kanadı kuyruğu kesilmiş. Evet, krem dişim, meşhur krem dişim bu arkadaşlar. Meşhur olan kuşum bu. Bunu da benden 10.000 TL karşılığında almıştı. Buradaki dumanlar falan hep onun yavrusu arkadaşlar. Ondan o bulutun yavrusunun yavruları. İki tane video, beyler video paylaşacağım. Bunların videoları var bende. Facebook'ta paylaştım secerelerini. Oradan bakabilirsiniz. O dumanları Ankara'ya gönderdim iki sefer.
Bu kremler mremler şimdi beyler şimdi tek tek bakacağım da. Biraz uğraşırız diye bakmak istemiyorum işin gerçeği. Uğraşırız diye bakmak istemiyorum. Evet kuşlar burada beyler. Bunların hepsi beyler alın yarışlara atın. Kendinize kan yapın. Ben vicdan olarak satmak yani satamam işin gerçeği. Çünkü bu kuşları ben dünya paraları verip alındığını zaten biliyorum. Vicdan yapamıyorum. Şöyle söyleyeyim beyler. Öyle kuşlar göndermiş ki şuradan göstereceğim. Arkadaşlar yavruların birkaç tanesini kaydırdım. İki tane yavrusunu buraya kaydırdım mesela. Et yavruları buraya koymuş. Buraya kaydırdım iki tanesini. Ondan sonra arkadaşlar şuraya bakın. Bu 20 milyarlık beyazın yavruları arkadaşlar. Bu yavruları da böyle göndermiş. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Beyler beyazların yavruları. Hepsi şampiyon adayları. Beyler böyle bir takım. Şampiyon dumanlı olan bu. Şampiyon dumanlı bu. Bunlarda iki tane böyle cücükleri var. Böyle göndermiş. Burası böyle. Yani arkadaki yavruya bakın. Şimdi bunları biz nasıl büyüteceğiz ben de bilmiyorum. Allah yardımcım olsun. Bu yavrular aç susuzlar. Geberiyorlar şu anda. Anası babası bakmıyor yer değiştiği için. Vallahi bir şeyler yapacağız beyler. Görüyorsunuz. Kuşlar hepsi aç susuz yavrular. Beyler bu kuşları bu akşam yayına çıkaracağım. Ben diyorum ki tarihi mezat, tarihi yayın olacak. Hepsi kalite. Birbirinden üst düzey kuşlar arkadaşlar. Üst düzey normal bir kuş değil beyler bunlar. Çünkü Rabbim bu kuşlara özel meziyetler vermiş. Özel meziyetleri olan kuşlar arkadaşlar. Çok özeller. Zaten alan arkadaşlar bu uçurunca aradaki farkı zaten görecekler. Aradaki farkı görecekler. Burası dolu. Buralar biliyorsunuz zaten dolu. Arkadaşlar buralar da dolu. Buralar da kuş dolu. Görüyorsunuz. Çok şükür kuşumuz var. Hepsi birbirinden sınıf, birbirinden kalite. Bu akşam arkadaşlar yayında saat 9.30'da. Ben kimse üzülmesin diyorum. Herkes birer tane alsa bile faydalansın. Arkadaşlar herkes birer tane alsınlar, faydalansınlar. Beyler hepsi üst düzey. Uçurunca ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar akşam yayında beyler görüşmek üzere diyorum. Hepiniz hoşça kalın. Buradan herkese Tekrar tekrar söylüyorum. Beyler, normal kuş değil bunlar. Bir daha söylüyorum. Ben kendim bile satmaya kıyamayacağım. Normal kuş değiller. Yani normalin üstünde bir kuşlar arkadaşlar. Çünkü Rabbim çok büyük yetenek vermiş bu kuşlara. Ben kendi kuşlarımdan biliyorum. Ve diğer aldığı şampiyonlar var. Onlarla benim kuşlarıma girmiş. Diğer kendi kuşlarına girmiş. Beyler böyle bir ortaya senaryo çıkartmış. Mecbur kaldığı için kuşçuluğu bırakıyor. Bıraktığı kuşların hepsi bizde. Akşam saat 9.30'da tarihi yayında herkesi bekliyorum arkadaşlar. Tarihi yayında. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Akşam görüşmek üzere.